Herkese merhabalar. Bir devlet üniversitesinde doçent olarak çalışıyorum. Bu kanal vasıtasıyla olabildiğince bildiklerimi, gördüklerimi aktarma çabası içerisindeyim. Aynı zamanda kanalımızın bütün gelirlerini her ay sizlerin belirlemiş olduğu bir hayır kurumuna bağışlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla abone olarak hem gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz hem de bu hayır miktarını arttırmak noktasında bize katkı sunabilirsiniz. Bu videomuzun konusu şu: küçük yaşlarda çocuklara programlamayı öğretmekle ilgili. Elbette ki bu şu demek değil, hani programlamayı böyle bir profesyonel gibi öğrenmek değil. Sonuçta küçük yaşta bu arkadaşlarımız. Ama bu programlama mantığını öğretmek üzerine. Sadece çocuklar için değil bu arada. Belli oranda gençlere kadar, yani 18 yaşına kadarki seviyede ayrı ayrı hangi programlama, hangi web sitelerinde daha doğrusu hangi uygulamayı kullanarak rahatlıkla programlamayı öğrenebiliyorlar. Bunlardan bahsedeceğiz. 4 yaşından 18 yaşına kadarki skalada genç arkadaşlarımızın ve çocukların programlama mantığını en azından anlamak için neleri kullanabileceğinden bahsedeceğiz. Bu şu açıdan bence çok önemli. Benim neslim için İngilizce öğrenmek zorunluluktu. Benden önceki nesil için, babamın yaşındaki nesil için ise İngilizce öğretmek bir farklılıktı. Yani o dönem için benim bir önceki neslimde İngilizce bildiğinizde bir farklılık yaratıp çok daha hızlı bir şekilde kariyer basamaklarında ilerleyebiliyordunuz. Çok daha rahatlıkla iş bulabiliyordunuz. Benim dönemimde ise İngilizce bilmeyen iş bulması zor bir hale gelmişti. Yani olay değişmişti. Bence şu anki nesil için de programlamanın mantığını bilmek bir farklılık yaratabilecek bir unsur. Ve ondan sonraki nesil, ki bu nesil geçişleri açık bence çok daha daraldı bu arada. Bizim kadar uzun sürmüyor. Ama ondan sonraki jenerasyon için ise bence artık programlama bilmek bir zorunluluk haline gelecek. Burada programlama bilmekten kastım şu değil. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Bir Python'u onun üzerinden bir hani program yazabilecek, A'dan Z'ye bütün problemi çözebilecek kadar, yani bir yazılımcı kadar iyi bilmekten bahsetmiyorum. Ama en azından mantığını kavramış olmaktan, belli oranda işleyişin nasıl olduğunu ve basit sorunları çözebilecek programlama yapmaktan bahsediyorum. Bu gerçekten çok fazla şey değiştirecek gelecekte ve dediğim gibi şu anki nesil için bu farklılık yaratabilecek bir unsur. Ondan sonraki nesil için ise neredeyse hayatta kalmaları açısından, bu hayatta mücadele edebilmek, rekabetçi olabilmek açısından bir zorunluluk haline gelecek. İşte bu dijital dünyada da öyle ya da böyle en azından basit de olsa programlama dilini bilmek bence insanların yaptığı işler açısından çok fazla şey değiştirebilecek. İşte burada farklılaşabilecek bir unsur da şu. Bu ne kadar küçük yaşta çocuklar mantığını anlamaya başlarsa bu işin, o kadar bunu rahatlıkla çözebilecek hale gelecekler. Çünkü programlama dediğimizde aslında temelinde bir dil. Nasıl biz okuma yazma öğrenebiliyorsak kolaylıkla, ben çocukların da doğru yöntemlerle programlamayı çok rahatlıkla, en azından işleyiş kavramsallaştırmasını çok rahatlıkla zihinlerine yerleştirebileceklerini düşünüyorum. Ve bunu yapan çocuklar gelecekte çok büyük fark yaratacaklar. Tabi burada bir fırsat eşitsizliği var. Bunu da bir altına çizmek gerektiğini düşünüyorum ben. Maalesef ki hani belli düzeyin üzerindeki ilkokullara gidebilecek çocuklar ya da liseye gidebilen çocuklar bunun derslerini alıyorlar. En azından programın mantığını öğrenebilecek dersler alıyorlar. Ama o klasmandaki ilkokullara, liselere gidemeyen çocuklar için, gençler için ise maalesef bundan bir haber yetişme gibi bir durum var. Halbuki artık günümüzde internet olduğu için çok rahatlıkla erişilebilecek bir kaynak skalası var. Ben de bilmiyordum dediğim gibi, Hakan hazırladıktan sonra bu listeleri görünce ya dedim ne kadar güzel şeyler hazırlamışlar, ne kadar güzel, ne kadar kullanışlı şeyler.
Dolayısıyla ben de öğrendim ama birçok ailenin de bunu bilmediğine dair bir düşünce beni açıkçası korkutuyor. Yani o çocuklara bunları öğretmek bu kadar basit, bu kadar eğlenceliyken bence bu fırsat kaçırılmamalı. Bunu da bir altını çizmiş olayım ve hızlıca programlamaların neler olduğuna bahsedelim. İlgili uygulama programlamaların bir kısmı hiçbir şekilde yabancı dil bilgisine ihtiyaç duymazken bir kısmı belli oranda bir İngilizce seviyesine ihtiyaç duyuyor. Bu çok gelişmiş bir İngilizce düzeyi değil, onu söyleyeyim. Belli kelimelerin ne anlama geldiğini bilmek. Yani if nedir, else nedir, bunun gibi basit birkaç kelimenin ne anlama geldiğini çocuğunuza söylerseniz 3 aşağı 5 yukarı o oturtmaları da rahatlıkla yapabilecektir. Yani üst düzey bir İngilizce gerekmiyor. Kimileri zaten hiç dil bilgisine ihtiyaç duymuyor. Türkçe bile bilmese rahatlıkla yapabileceği şeyler. Kimileri de Türkçe bir şekilde hazırlanmış durumda. Artık ben zaten çok fazla bir liste yok elimizde. Onları söyleyeceğim. Siz bunları bence deneyerek, çocuklarınıza göstererek öğrenmeleri sağlayabilirsiniz. Burada bence en önde gelen uygulamalardan bir tanesi Scratch. MIT tarafından geliştirilmiş. Hem 4-7 yaş arası için geliştirilmiş bir uygulaması var, hem de 8-16 yaş için geliştirilmiş bir uygulaması var. Yani hiç dil bilmeden, okuma yazma bilmeden bile çocuklarınızın belli oranda program mantığını öğrenebilmek için kullanabileceğiniz bir web sitesi. Zaten ben şimdi konuşurken görüntüler de akıyordur. Çok basit bir mantığı var. Orada tatlı bir karakter var. O tatlı karaktere yön verme, bazı hareketleri yapma, konuşmasını sağlamayı aslında programlamacı mantığıyla öğretiyor size. Orada modüller var, daha sonra bloklar var. Blokları alıyorsunuz, koyuyorsunuz, yerleştirerek o karaktere bir hareket yaptırıyorsunuz. Aslında çocuğun küçük yaştan çok net bir şekilde programlama mantığını öğrenmesi açısından çok yararlı ve eğlenceli bir uygulama. Çocuğu hemen bilgisayarın başına geçirip hadi bak dene bakalım, aa şimdi ne diyormuş, aa bak şimdi ne yaptı, bak böyle yapınca ne yaptı diyerek hani o heyecanını birazcık böyle teşvik ederek çocuğun oynamasını ve bu uygulamayı kullanmasını sağlayabilirsiniz. Hani tabletlerde çizgi film açacağımızda belki bazen onu açıp çocuğun böyle koyarak orada hani farklılıkları yapmasını sağlayabiliriz. Çok güzel uygulama. Ben bunların hepsini gerçekten denedim. Keşke dedim yani zamanında bilseydim bunları da kendim de öğrenseydim. Scratch'e oldukça benzer mantıkla hazırlanmış. Bir de Google tarafından ortaya konmuş Blockly var. Aynı mantık aslında. Birazcık daha bu yetişkinlere yönelik, onu belirteyim, belli bir yaşın üzerindeki gruplara yönelik. Yani en azından okuma yazma bilmeyen birisinin yapabileceği bir şey değil. Ama Scratch'te iki tane modül var. Zaten hepsinin açıklamaları aşağıda yer alacak. Videonun aşağıda açıklama kısmında oradan bakabilirsiniz. Google'daki Blockly'nin bir de şöyle bir avantajı var. Farklı programlama dillerine ilişkinde oradan sağ üstteki sekmeden seçip ona ilişkinde farklılıkları görmesini sağlıyor bununla uğraşan arkadaşlarımızın. Ama mantığı 3 aşağı 5 yukarı aynı. Burada bir karakter yok. Birazcık daha hani lise çağındaki gençlere yönelik olduğu için hani üstten blok olarak getirebiliyorsunuz. Bu şekilde programlama mantığını öğrenmek açısından çok etkili olduğunu düşündüğüm unsurlardan bir tanesi burası da. Bir diğer benzer mantıkla hazırlanan web sitesi ise Code.org. Bunu da aşağıda açıklama kısmında linki yer alacak. Bu da aslında hani eğlenceli karakterleri çocukların öğrenmesi için çok güzel dokümanlarla hem veliler nasıl öğretecek hem öğretmenler nasıl kullanabilir şeklindeki dokümanlarla birlikte oldukça kullanışlı web sitelerinden bir tanesi. Bu bahsettiğim 3 web sitesi de aslında 3 aşağı 5 yukarı benzer mantığa sahiplerdi. Bunlardan Scratch Junior olanı tabii ki okuma yazma bilmeyenler için ayrı bir sekmede yer alabilir ama diğerleri birazcık daha gençlere yönelik olarak kodlamanın, programlamanın mantığını çok güzel, eğlenceli bir şekilde öğretebilecek web siteleri. Bunlar kadar yaygın kullanılmamakla birlikte 3 tane daha web sitesi karşımıza çıkıyor yapılabilecek. Bunların ben linklerini aşağıya koyacağım. Code Monkey var, işte Code Combat var, Move Turtle var.
Bu üçü de aslında benzer mantığa sahip olarak işte çocuklara eğlenceli bir şekilde programlamayı öğretmek üzerine oradalar. Dediğim gibi bunları kullanmaya, velilerin nasıl bunları çocukların ilgisini çekecek şekilde kullanmaya dair de çok güzel YouTube'da dokümanlar var. Ben onların da linklerini ekleyeceğim. Çünkü bu bir nevi hani tam çocuğun ilgisi olabilir. Bir noktada da hani velinin birazcık onu motive ederek, hani birazcık ilk başta kullanımı göstererek çocuğun ilgisini çekmesini sağlayabilir. Bu sayede çocuğun da hani o tablet üzerinde en azından program mantığını eğlenceli bir şekilde öğrenmesi sağlanabilir diye düşünüyorum. Bir de bunun dışında birazcık maalesef maddi güç gerektiren oyuncak tipleri var. Bunlar en önemli zaten Lego Bot'la Nex. Bunlar nedir aslında? Robotlar. Bu robotların bir hani telefon vasıtasıyla ya da böyle Legocuklar vasıtasıyla bir nevi kodlama yapıp yönlendirilmesi sağlanıyor. Fiyatları çok değişken. 300 lirayla 1000 lira arasında değişiyor. Eminim ki daha yüksekleri de vardır. Dolayısıyla bir maddi güç gerekiyor. Ama ben geçenlerde bir arkadaşım, çok sevdiğim bir arkadaşım çocuğuna gidip Iron Man aldım Migros'tan. Böyle duruyor. Dümdüz Iron Man. Ses bile çıkartmıyor. 160 liraydı. Yani fiyatlar da uçmuş. Vallahi çocuklu ailelerin işi zor açıkçası. İnanılmaz fiyatlar. Yani o dümdüz duran bir Iron Man'ı 160 lira nesine verdim ben de bilmiyorum ama verdik. <laughs> Buradan arkadaşıma da selam söylemiş olalım. Bu robotların fiyatları da 300 lira civarında başlıyor bildiğim kadarıyla. Eminim ki Çinli, yani daha az markası bilinen unsurlar da vardır. Bence alınabilir. Bir şeyine bakmak gerekiyor tabii ki. Yani çocuk ağzına soktuğunda falan zararı var mıdır yok mudur? Eminim ebeveynler bunu benden çok daha iyi biliyordur. Bunu hiç bahsetmem bile gerek yok. Ama öyle bir zararı yoksa bunların daha ucuz ikame ürünlerinde alınması bence aynı şeyi yapacak zaten. Sonuç itibariyle şu. Çocuk burada daha görsel, böyle hani somutlaşmış bir ürün üzerinde, oyuncak üzerinde kodlamasının nasıl işleri değiştirdiğini görebiliyor. Yani işte dön diyor, loop'u alabiliyor, işte bir obje gördüysen ışık yak diyerek hani o basit döngüleri oluşturabiliyor ve yine kodlamanın mantığını somut unsurlarda öğrenebiliyor. Dolayısıyla eğer belli oranda bir maddi gücünüz varsa hani o webde yaptıklarıyla gerçeği aynı anda gösterdiğinizde çocuğun kafasında çok daha net oturabileceğini ben düşünüyorum açıkçası. Bahsedeceğim programlar, uygulamalar bunlardı. Eğer aklınıza gelen daha önemli ya da benim gözümden kaçırdığım çocuklara yönelik bir programım varsa bilen hocalarımız, değerli izleyicilerimiz lütfen yazsınlar. Onları da ben hani sabitleyip insanların görmesini sağlayalım. Çünkü ben ülkenin geleceği açısından da çocuklarımızın geleceği açısından da programlama mantığını öğrenmesinin çok çok fazlasıyla şeyi değiştireceğine inanıyorum. Çünkü o çocuklar geleceği kurgulayacaklar. Geleceği kurgulayacak bu çocuklar da küçük yaşta programlama mantığını öğrenen çocuklar olacağını ben inanıyorum açıkçası. Elbette ki en başta dediğim gibi programlama mantığını öğrenmekle bir yazılımcı olmak aynı şey değil. Ama küçük yaşlarda bunu öğrenen çocukların ben öyle ya da böyle birçok hayatın alanında başarılı olacağını ve programlamayı en azından nerelerde nasıl uygulanacağını kavradıkları için çözümleri çok daha rahatlıkla ortaya koyabileceklerini düşünüyorum. Son olarak ricam şu. Ben hakikaten bunlardan haberdar değildim. Eminim ki birçok veli de haberdar olmayabilir. Dolayısıyla bu videonun ne kadar çocuklu aileye ulaşırsa bence o kadar fazla hem ülkenin geleceği adına hem de o çocukların geleceği adına bir şeyleri değiştirme şansı olacağını düşünüyorum. O yüzden bu videoyu en azından hani çocuklu ailelerle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız, bu web sitelerinde haberdar olursa çok şey değişebilir. Çünkü dediğim gibi ben bilmiyordum ve baktığımda hakikaten çok kullanışlı. Ben bile oynarken hakikaten zevk aldım. Çünkü programlamaya çok alakası olan birisi değilim. Bizdeki Hakan arkadaşım sayesinde ben de öğrenmiş oldum. Bunlardan haberdar oldum. Buradan bir kez daha kendisine teşekkür ederim. O zaman gelecek videoda görüşmek üzere. Son olarak videoyu bitirmeden bu sonuncu sonumuz olsun. Aşağıda bizim Kanalımızın aynı zamanda diğer sosyal medya hesapları da var. Instagram'da, Facebook'ta ve Twitter'da da varız. Oralardan da olabildiğince faydalı paylaşımlar yapmaya çalışıyoruz diyelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.